Hello. Benim biraz İngilizcem şeydir, sağlamdır, affedersin de.
Ee, hello yabancı olarak mı düşündün abi?
O el sal. Hello dedim, hello.
Hello, where are you from?
Lo'yu biraz uzattık, hello oldu.
İstanbul. Türk abi anlaşıyor.
Anlaştık, anlaştık.
Türkçe anlıyorsun değil mi? Okey. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim abi, tabii siz nasılsınız?
Vallahi iyiyim, şükürler olsun.
Allah iyilik versin.
Vallahi
Sosyal medyadaki peki abi senin bu herkesten çok senin konuşuluyor olmanla ilgili ne diyorsun abi?
bir kere en, en ilginç şey beni gören gülüyor. Önce gıcık alıyorum. Adam beni karşıdan gelip gülmeye başladı. Ya sabır ya Allah diyorum ya. Falan sonra işin farkına varıyorum. Zaten ben bunları yıllarca güldürmüşüm. Yani parçalardan okuduğumuz müziklerden, okuduğumuz eserlerden fazla onlara anlattığımız fıkramsı şeyler onları çok güldürmüş. Onun için beni görünce adam gülüyor.
Güzel bir şey değil mi abi? Güzel bir şey.
Çok güzel.
Değil mi? İyi ki varsın ya.
Yani güldüren adam azdır, ağlatan adam çok da.
Evet. Peki seninle ilgili bakalım magazinde neler çıkmış? Onları görmek ister misin abi? Buradan var mı bir cevabın? Haberlere bakalım. Neler demişler?
Bakalım bir.
Benim benliğimde şarkıcılık yoktu.
Doğru söylemişler. Yani işte tamam doğru söylemişler <laughs> diyorum.
Yok sen söylemişsin bunu.
Mahmut abi daha önceden futbolla uğraştın sen galiba değil mi?
Sen
Ha biliyorsun Petek.
Tabii.
nasıl futbolla uğraştın abi?
Normal futbol yok mu? Onunla uğraştım.
Nasıl uğraştın peki?
Valla işte şey ettik, oynadık, bilmem hopladık, zıpladık.
Aa.
Futbolcu faaliyetlerim var benim.
Var var.
Ben genç millide de oynadım. Yani öyle.
Hangi takımdaydın abi?
Aha.
Tabii vallahi evet.
Aa işte çıktı. Hangisi Mahmut abi?
Bunun hangisi olduğunu çözemedim de. Hepsi bıyıklı. Ha o şey yanında.
Üstten soldan ikinciymişsin. Burada?
Bunda herkes var, ben yok. Ha şeyin yanında.
Burada
Alt, altta bana, bize göre sağdan ikinci.
iki mi? Ben üçüncü gibi. Ortadaki sanki daha çok sana benziyor.
Yok yok, top, top elinde olan.
Top elinde. Ha. Devam edelim bakalım haberlerimize. Havadan sudan para kazanmaya havada başladım.
Havadan sudan para kazanmayı havada başladım derken ben havada bin dokuz yüz seksen altı yılında İbrahim Tatlıses abiye biber sattım.
Havada.
Havada. Uçakta yani.
Uçakta mı? Aa.
Onu espri olsun diye söyledim. Millet şey etmeye başladı. Benden sonra da zaten aynı tarihlerde sudan para kazanmayan rahmetlik Sakıp Sabancı vardı. O da suda kazanmaya başladı. Eskiden derlerdi ya, bunlar havadan sudan para kazanıyor. Atasözleri vardı, onu gerçekleştirdik.
<laughs> Son. Bravo. Tamam. Görelim sonrakini.
Bakalım başka.
Ana.
Aha hayda. Arkamı dönüyorum bela okuyorlar.
Öyle. Evet.
Kim?
Yani sanat camiasında çok insan vardır. Mahmut abi de bizden daha usta, daha büyük bir insan bilir.
Estağfurullah.
Böyle aa canım kardeşim, canım bir tanem derler. Arkanı dönersin, Allah bin belasını versin derler.
Şeklinde.
E, vallahi bak gerçekten.
Vallahi.
Yani değil mi Mahmut abi?
Evet evet.
Mesela kim bunu yapan?
Lo aklına kim gelirse.
Vallahi mi ya?
Vallahi da billah da.
Ben yapmam. Ben gerçekten
Yani sanat camiasında dostluk pek nadirdir. Biz mesela Petek kardeşimizi yıllardır tanıyoruz.
Yok.
Dostluğumuza herhangi bir zeval gelmedi. Gerek bizim gerek onun kişiliğinden kaynaklanan bir şey ama öbür tarzda aklına kim gelirse, şimdi kimsenin adını vermek istemem.
Aynen öyle. Teşekkür ederim Mahmut abi.
Aa arkanı dedim lan ne cins biri lan bunu diyor Allah Allah.
anladım.
Bunu kimle şey etse seni Allah bin türlü elini tam içeri girersen daha biz de senden bahsediyorduk adam.
Tabii.
<laughs>
Evet evet.
Ne iyi bir insan dedim ya. Vallahi bin kere razı olsun bundan. Aynı şeyleri çok yaşadık.
Senin önünü kesmeye çalışanlar olmadı mı?
Bir aha,
Aa canım kardeşim deyip de arkanı döndüğünde e, aslında seni sevmediklerini anlamadın mı?
aha bu adam.
Sana soruyorum.
Aha bu işte.
Bu sen misin? <laughs>
Sette canım kardeşim şeyim karavana gidiyor.
Ha.
Karavanda arkamdan neler?
Ne dedi?
Yok bu da yönetmeni kendi yazmış yönetmenim diye dolanıyor ortada. Oyun vereceğim diye şımarık şımarık geziyor.
Filan.
Benim arkamda neler?
Keşke, keşke.
Ya oluyor, her sektörde oluyor.
<laughs>
Her sektörde oluyor gerçekten. Ben de çok bunun...
Vallahi ben çok yönetmenim.
Bu ne bu şey?
O
Ben onu anlamaya çalışıyorum.
Evet, bu ne abi bunu?
bu şey şaka yaptın artık tamam sus şey.
Bilmiyorum abi. Ama önce söylemeniz gerekmiyor mu abi? Ben tanelerce şaka yaptım.
Evet.
Hiçbirini uyarmadım. Hiç gülmediniz. Niye böyle oldu?
Hayır ben de hediye hediye zannet.
Hayır ben şaka, daha bana şaka yapma diye. Benden şakamdan sıkılınca sus anlamında. Sizin için de geçerli.
Ha.
Doğu tamam artık
Ee,
Konuş, konuşma esnasında.
susabilirsin. Çok konuşursan.
He.
Şimdi başla konuşmaya lütfen rica edeyim.
Mahmut abi akşamları e, bu. Bu. Karı gördüm kay.
sustu hakikaten.
Bu. Kaymaz olay. Bu.